Selam arkadaşlar. Bu videoda sizlere şanzıman yağını nasıl değiştirebilirsiniz onu göstereceğim. Yağının viskozitesini ve hangi spesifikasyonlara uyması gerektiğini arabanızın kullanım kitapçığından bulabilirsiniz. Benim kitapçıkta Della markası olan 75W85 kullanmam gerektiğini yazıyor ve bu yağdan 1.650 mililitreye ihtiyacım var. Arabamın kilometresi 150 bine yakın olduğu için Liqui Moly markası olan katkı maddesini aldım. Vites geçişleri daha kolay olması için ve bunu da yağın içine koymamız gerek. Arkasında nasıl kullanmanız gerektiğini yazıyor zaten. Eski yağı boşaltabilmemiz için 8 alyan anahtarıyla tahliye tapasını söküyoruz. Şanzıman yağını yaklaşık 150 bin kilometrede değiştirmeniz gerek. Emin olmanız için kullanım kitapçığınıza bakın. Orada kesinlikle yazması gerek. Bazı arabalarda bu yağının bir ömürlük olduğunu diye yazıyor. Tamamen yanlış. Arabanızda bulunan bir ömürlük sıvı sadece silecek suyudur. Diğer tüm sıvılar zamanı geldiğinde değiştirmesi gerek. Aksi takdirde mekanik sorunlarla karşılaşacaksınız. Tapayı takmadan önce etrafına iyice Loctite sürüyoruz, çıkmasını önlemek için. Ve şimdi katkı maddesini 1 litre şişe yağımızı döküp iyice çalkalamamız gerek. Yağı dökebilmek için şöyle bir 60 ml şırıngam var. Onun ucuna da bir geniş hortum ekledim. Matkap ucuyla şırınganın ucunu genişletmeyi unutmayın. Yoksa orijinal bulunan delikle daha zor ve daha yavaş olacaktır. Yukarıda bulunan tapa için 10 numaralı alyan anahtarına ihtiyacımız var. İlk önce katkı maddesini koyduğum 1 litreyi doldurdum ve sonra geriye kalan 650 mililitreyi ekledim. Yağı değiştirmek hem şanzımanın ömrünü uzatacaktır hem vites geçişlerin daha kolay olduğunu göreceksiniz. Bu dediğim manuel vitesli araçlar için geçerlidir. Eğer arabanız otomatik vitesli ise ve aşırı uzun zamandır şanzıman yağı değişmediyse dahi değiştirmeyin. Çünkü otomatik vitesli kutusunda diskler vardır gücü transfer etmek için ve bu diskler aşırı aşındığında yağının içi küçük metal parçacıklarıyla dolur ve siz de çok uzun zaman sonra bu yağı yenilerseniz disklerde oluşan aşınmadan dolayı diskler kaymaya başlar ve vites geçişleri zor olur.
Bu videodan da bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Yorumlarda fikrinizi belirtebilirsiniz ve abone tuşundan da abone olabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.